Şimdi böyle telefon alıyor.
Telefonu alıyor ilk başta.
Oturuyor burada.
Oturuyor burada annemi arayacağım diyerek. Ondan sonra annesini aramıyor. Oğuz Bey'in arkada uygulaması açık kaldığı için bu uygulama açık kalıyor.
Bu uygulamada kalıyor.
Ondan sonra bu uygulamadan annesini arayacağım diye uygulamaya girerek kendi IBAN'ına 40.000 TL para gönderiyor.
Sonra buradan çıkıp gidiyor, öyle mi?
Sonra buradan çıkarak hızlı bir şekilde adımlayarak, zaten kameralarda da belli, suratında bir korku ifadesi var çıkarken hızlı bir şekilde çıkıp mekanı terk ediyor.
Böyle gidiyor. Bu çıktıktan sonra fark ediliyor değil mi? Öyle o anda.
Çıktıktan sonra fark ediliyor anında, hemen arkadaşlarının peşinden koşuyor ama maalesef çocuk kayıp. Evet, şöyle bir kötü durum yaşadık. Bir müşterimiz saat 18.50 sularında mekanımıza gelip bir masamızda oturuyor.
Sürekli müşteriniz.
Evet, devamlı müşterimiz kendisi, tanıdığımız, sevdiğimiz de bir insandı.
Hı hı.
Ondan sonra hesabını ödemek için kalkıyor masadan, yediğini içtiğini ödemek için.
Tamam.
Ondan sonra diyor ki, abi benim yanımda kart yok, nakit de yok, hesabı IBAN'a göndereceğim diyor.
Tamam.
Ondan sonra kasiyer arkadaşımız da alıyor telefonu, veriyor arkadaşımıza. Diyor buyur IBAN'ım bu. Ondan sonra IBAN'a 120 TL hesap ücretini gönderiyor.
Tamam.
Ondan sonra arkadaşımız bir süre sonra şarjım bitti, annemi arayacağım abi, telefonunu verir misin diyor.
Kimin telefonu?
Oğuz Bey'in telefonunu. Ondan sonra IBAN uygulaması da arka planda açık kaldığı için çocuk annesini aramak bahanesiyle IBAN'a girip kendi hesaplarına 2 adet 20'şer bin, toplam 40.000 TL gönderim yapıyor. Ondan telefonu çocuk getiriyor, masaya bırakıyor.
Sonra nasıl fark ediliyor?
Teşekkür ederim, iyi akşamlar diyor. Mekandan hızlıca çıkarak uzaklaşmaya başlıyor. Bunlar zaten kamera görüntülerinde de mevcut. Ondan sonra buradan çıktıktan sonra koşarak uzaklaşmaya başlıyor. Arkadaşlarımız hemen farkına varıyor. Peşinden koşuyorlar ama maalesef o ara çocuk kaybolmuş durumda.
Emniyete bildirildi, şikayet.
Emniyete bildirildi, şikayetçi olundu, evet.
Hiç böyle bir şey olmuş muydu?
Daha önce böyle hiçbir olay yaşamadık. İlk defa başımıza geldi. Biz de beklemediğimiz bu durumu şaşkınız.
Profesyonelce bir şey mi bu?
Çok profesyonelce, evet. Yani 19 yaşında bir çocuğun böyle şeyleri akıl ve fikir etmesi gerçekten ilginç.
Bir de sürekli müşteri olması.
Sürekli müşterimiz, güvendiğimiz bir insan, her geldiğinde düzgün paralar harcayan bir insan. O açıkçası bizi ayrı bir şaşırttı maalesef.
Şimdi sırra kadem bastı polis.
Sırra kadem bastı, evet.